Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Migros'tan aldığımız ol- olduğumuz bir sürü yiyeceği, içeceği falan göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar birinci olarak bir sütümüz var. Böyle Porsu'nun dörtlü paketi. Ee, sonra e, meyveler var. Burada e, çilek, e, muz, çilek ve muz var. Göstermeye bence gerek yok. Burada hmm, köri ne olduğunu bilmiyorum. Yeni bahar, haşhaş mavi. Bir de Halley var. Var. Sonra sek süt var. Başka burada Gold Flex var. Sonra ee, başka bayağı şey var arkadaşlar. Ben size hızlı hızlı gösteriyorum. Bir de kardeşim için organik tahıl bazlı ek gıda var. Sonra e, Dairy Milk ekmek bu galiba. Sonra közlenmiş kırmızı biber var. Bir de okul için altı adet süt var. Bugün bayağı fazla şey aldık. Şöyle çok değişik bir şey var. Ben bunun tadına bakmak istiyorum. Şöyle üstünde şey var. Hmm. Üstünde çekirdek var. Çok güzel. Damak çikolata var.
İki tane labne bahçıvan var. İki tane. Diğerini sanıyorum göstermeye gerek yok. Bir de böyle bir halka tatlısı var. Ee, başka tire süt var. Bu kardeşim için. Başka arkadaşlar sonra tahıllı karışık meyve püresi. Sonra organik şeftali püresi. Ee, organik Akdeniz sebzeleri. Ee, sütlaç. Organik meyve kokteyli. Arkadaşlar çok zamanımız yok. O yüzden bir yere gideceğiz. Yulaflı meyve karışımı. Son olarak şundan biraz aşırdı ailem. Ee, kestane şekeri. Başka göstermediğim şey galiba kalmadı. Arkadaşlar videom bu kadardı. Ve mutfakta bir video çekmiş oldum. Bay bay.